Mutfağıma hoş geldiniz efendim. Bu videomda sizlere harika karamelli cheesecake tarifi hazırladım. Uzun zamandır denemek istiyordum fakat bir türlü fırsat bulamamıştım. Şimdi hem kendim denedim hem de bu tarifi sizler için hazırladım. Hemen anlatmaya başlıyorum. iki paket tam buğday unlu bisküvi kullandım. Petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Ee, bu kullandığım bisküvi Burçak bisküvi olarak geçiyor. Herkes rahatlıkla marketlerden bulabilir. Yaklaşık yüz gram tereyağını erittim. Bisküvilerimi de rondodan geçirdim. Bisküvilerin üzerine erittiğim tereyağını döküyorum. Ve daha sonra rondoyu bir de tereyağı ile çalıştırıyorum. Yani bisküvileri elimde karıştırmaya uğraşmıyorum. Ama e, elinizde de yapabilirsiniz bu işlemi. Bir spatula yardımıyla bisküvileri ve e, tereyağını karıştırabilirsiniz. Hemen yaklaşık yirmi sekiz santimlik kelepçeli kalıbım var. Onun içerisine hazırladığım bu bisküvi ve tereyağı karışımını döküyorum ve bir kaşığın tersi yardımıyla, yemek kaşığının tersi yardımıyla üzerine şöyle bastırarak, şöyle yakından göstereyim, üzerine böyle arka tarafını bastırarak yayıyoruz içerisine. Böyle sıkı sıkı bir taban elde edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi bastıra bastıra yayıyoruz. Eşit olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki en önemli püf noktalarından birisi bu. Bastırarak yayıyoruz ve daha sonra da buzdolabına dinlenmeye kaldırıyoruz ki yağ donsun ve bisküviler birbirine güzelce yapışsın. O donarken biz de hemen cheesecake'imizin kremasını hazırlıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekledim. iki buçuk yemek kaşığı un, iki buçuk yemek kaşığı da yalnız böyle dolu dolu yemek kaşığıyla nişasta ilave ettim. Mısır nişastası kullandım. Öncelikle katı malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra da beş yüz mililitre süt ilave ediyorum. Böyle iki yüz elli mililitrelik su bardağıyla iki su bardağı ekledim. Güzelce karıştırıyorum ve tencerenin altını açıyorum. Kremamı pişirmeye başlıyorum. Bu arada hafif ısındığı zaman bir yumurtanın sarısını ilave ediyorum ve pişirmeye devam ediyorum karıştırarak. Güzelce karıştıra karıştıra kaynatıyorum. Böyle muhallebi gibi bir kıvamı olacak. Şimdi göstereceğim. Bakın yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Buraları hızlandırmıyorum ki her aşamasını görün. Orta kısık ateşte pişiriyoruz. Krema dibine tutmasın diye. Şimdi yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Artık hazır.
Bu şekilde karıştırarak gördüğünüz gibi kremamı pişirdim. Yaklaşık bir dakika daha tekrar kaynatıyorum. Ve işte bu kıvamı elde ediyorum ve hemen tencereyi ocağımın diğer gözüne alıyorum. Soğuk tarafa, yani pişmeye devam etmemesi için, dibi tutmasın diye. Üzerine bir yemek kaşığı böyle gö-, yine gördüğünüz gibi dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Tereyağını eritiyorum kendi sıcağında. Kremaya eriterek yediriyorum. Daha sonra bir mikser yardımıyla hızlıca karıştırıyorum. Hem eşit olarak, e, tereyağını dağıtabilmek için hem de o topak topak bir şey varsa gitmesi için. Sonra da üzerine üç yüz gram labne, labne peyniri ilave ettim. Labne peynirini de yine mikser yardımıyla karıştırıyorum. Kremamız biraz soğumuştu bu arada, onu belirtmek istiyorum. Krema soğumadan labne peynirini ilave etmeyin, peyniri bozabilirsiniz. Dondurduğumuz tabanın üzerine buzdolabında beklettik. Tabanımızın içindeki yağ dondu. Dondurduğumuz tabanın üzerine direkt hazırladığımız kremayı döküyoruz. Cheesecake'imizin kreması hazır. Bu şekilde biraz tabandan da vurarak eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyoruz. Ve doğruca buzdolabına alıyoruz dinlenmeye. Şimdi karamelini hazırlamaya başlıyorum. beş yemek kaşığı toz şekeri yanmaz yapışmaz bir tava içerisine aldım. Tencerenin altını açıyorum. Kesinlikle dokunmadan, hiçbir şekilde şeker eriyinceye kadar dokunmadan tavanın ısınıp şekerin erimesini bekliyoruz. Ara ara da böyle ça-, sallıyoruz ki bir anda yanmasın bir tarafı diye. Gördüğünüz gibi hiç dokunmadan şekeri erittim. Şöyle kıvamını size göstereyim. Karamelize oldu şekerimiz. Şu artık dokunabiliriz karamelize olduktan sonra. Bir spatula yardımıyla öncelikle şu üzerinde kalan katmanı da, son katmanı da böyle eritiyorum karıştırarak. İstediğimiz kahverengiliğe ulaştıktan sonra, karamel rengine ulaştıktan sonra bir yemek kaşığı, yine böyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Karamelimi hazırlarken tereyağını da karıştırarak eritiyorum. Şekerle karıştırıyoruz güzelce. Ve bir paket yüzde otuz beş yağlı krema kullanıyorum. Ben bu arada kremayı dondurucuda dondurmuştum. Ee, fazla miktarda alıyorum. Çok fazla pasta yaptığım için bozulmasın diye de buzluğa koyuyorum ben kremalarımı. Bu şekilde dondurmuştum. Onu da eritiyorum karıştırarak. Ama siz direkt alıp marketten direkt alıp da kullanabilirsiniz.
Dondurmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi kremam da eridi. Karamelim eridi. İçerisinde şeker tanecikleri de kalmadı. Şöyle son kez bir karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Şöyle kıvamını da görmenizi istiyorum. Birazcık soğumaya bırakıyorum onu da. Gördüğünüz gibi artık biraz soğudu. Yaklaşık bir yedi sekiz dakika soğuttum. Çok fazla soğutmadım. Üzerine iri çektiğim fındıklardan ilave ettim. Ve şöyle güzelce karıştırıp hemen cheesecake kremamızın üzerine döküyoruz. Bu arada diğer kremamız da soğumuştu biz hazırlayana kadar. Ve tamamen yayıyoruz. Güzel bir görüntü elde etmek istiyorum artık. Spatula yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yaydım. Artık cheesecake'im hazır. Şöyle bir kere göstereyim size yakından. Gördüğünüz gibi enfes olmuş. Tadını çok merak ediyordum ve çok lezzetli oldu. İnanılmaz hafif oldu. Şöyle hemen size göstereceğim. Kenarlarını keserek açıyoruz. Şöyle bir servis de edeyim. Hep birlikte görelim. Kelepçesinden ayırıyorum. Kenarlarını kesiyoruz ki kelepçeli kalıp yapıştıysa eğer bozulmasın. Bir kere daha şöyle açtıktan sonra yakından çekim alacağım. Sizlere de göstermek istiyorum bunları. Aradaki katmanı görüyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi hemen dilimliyoruz. Şöyle dörde keseyim önce. Daha sonra da her bir dilimi üçe böleyim. Ve hemen bir dilim çıkartalım. Ortadaki dilimi <laughs> çıkartmak istiyorum. Şöyle size göstereyim. Muhteşem görünüyor. Zaten alttaki bisküvi tabanı, üzerindeki o cheesecake'in kreması ve karamelle çok güzel oldu. Ben şöyle iki dilim çıkardım, servis edeceğim. Efendim, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarifi de denerseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yeni tariflerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.